Habercilik tarafın ayrı, televizyonculuk tarafın ayrı.
Teşekkür ederim. Ay, teşekkür ederim.
Bir de tiyatro var. Bunun arasına bir de tiyatro soktun. <laughs>
Evet, evet. Şimdi ben Güzel Sanatlar Lisesi'nin içinde olunca Yeşim, ister istemez tiyatro dibimde, sinema TV yanımda, resim yanımda, ister istemez sana bir şeyler bulaşıyor. Tiyatro, evet, güzel bir tiyatro oyunu yapıyoruz. Ben de nacizane içindeyim. Tabii ki oyuncu değilim ama arkadaşlar bana böyle bir teklif getirdiler. Dediler ki hayatımızdaki bütün yalanları ifşa etmeye hazır mısın Yelda? Önce bir durdum, düşündüm, nasıl yani dedim, yani yalanlar derken biz hiç yalan söylemeyiz aslında, değil mi?
Yani medya sektörü deyince hani yalan söylememek gerekiyor.
Hocam biraz şey bir konu, yalanlar. Yalanlar, yalanlar.
Vallahi yani pembe yalan var değil mi?
Pembe yalanlar var, moru var, yeşili var, sarısı var, kırmızısı var.
Renkli yalan var. Sizce yalanın pembesi olur mu?
Çok güzel bir oyun hazırlamışlar.
Hı?
Yalanın pembesi olur mu sizce?
Bence olmaz.
Bence de olmaz.
Çok güzel, çok güzel bir oyun. Oyuna da gelmek isterim.
Beklerim, beklerim.
Bazı bölümlerini izledim. Çok da başarılısın. Belki ileride tiyatroya daha çok zaman ayırman gerekebilir. Tiyatro sahnesine de çok yakışmışsın.
Ay çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
<laughs>
İnşallah bu akşam da oyunumuz var Afife Jale'de. Saat akşam 6'da. Herkesi bekliyoruz. Sen de fırsat bulursan mutlaka gel.
En kısa zamanda, en yakın zamanda geleceğim mutlaka.
Beklerim. Değişen sadece zaman. Biz değişiyor muyuz? Deli oluyorum. Bulmayın beni kardeşim, istemiyorum sizi. Görmek istemiyorum. İlkokul arkadaşlarımı görmek istemiyorum. Sonra bir araya geliyorlar böyle. Böyle ne idüğü belirsiz bir toplantı oluyor. Biri şişmanlamış, kocaman olmuş. Çocuğu var. Diğeri hiç evlenememiş, zayıf. Evlenmedin mi sen? Çocuk da yok tabii yaşta. Olsun. Ne bu baskı kardeşim ya? İstemiyorum ya. Bulmayın beni.
Bu tiyatro ile ilgili anlatmanı istediğim bazı şey. Bu oyuna nasıl hazırlandın? Nasıl hazırlanıyorsun daha doğrusu?
Aslında Yeşim senin de hani bu oyunun şu anda içinde olsan sen de hemen adapte olacağın, hemen böyle oyunun içine kavrayacağın bir durum var. Çünkü
Oyun senin gözlerini ışıl ışıl yapmış, parlatmış böyle. <laughs> Belli çok mutlulukla yapıyorsun bunu.
evet, <laughs> evet çok keyifli. Bana oyunda şöyle bir rol verdiler. Dediler ki bizim böyle böyle bir kabare yapacağız. Skeçlerimiz olacak ve o skeçlere geçişlerde doğaçlama yapacak, olayları birbirine bağlayacak, kendi hayatından örgülerle yansıtacak birine ihtiyacımız var. Yapar mısınız? Dedim ki seve seve. Çünkü hiç düşünmedim. Bunun sebebi oyunun adı Yalana Gel. Gel gel yalana gel diyoruz. Hayatımızdaki bütün yalanlar. Hepsini ifşa etmeye hazır mısınız diyoruz her oyunda hocam. Zor konu biraz.
Güzel. Güzel bir konu.
Çünkü
Sen hangi yalanları ifşa ediyorsun?
vallahi ben kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali yalanları <laughs> biraz ortaya çıkarıyorum. Biraz sektörel gözlemlerim. Çünkü öyleyizdir ya Yeşim'cim, böyle hani genelde şöyle bir durumumuz vardır.
Hı hı.
Herkese ama herkese saygı duymaya kodlanmışızdır. Hiçbir zaman doğal olamayız ve içimizdeki o eleştirel ya da hani hoşumuza gitmeyen tarafı pek fazla yansıtmamaya çalışırız. Bir de en sevmediğim özelliğim çok dürüstüm deriz ya. Çok dürüstüm. Yalan söyleyemiyorum, yapamıyorum hocam. O kadar dürüstüm ki yalan söyleyemiyorum.
Çok güzel bir özellik.
Yalan. <laughs> Yok öyle bir şey. Yalan. En büyük yalan.
Hocam kendini kaptırmış şurada, şu anda burada da oynuyor yani. <laughs>
Öyle değil mi ama?
Çok adapte olmuş. Bence sen tiyatro oyunculuğu kariyerinde <laughs> daha ilerilere gideceksin gibi bir hisse kapılıyorum nedense.
Öyle mi hissettin?
Nedense gözündeki ışıktan severek anlatıyorsun.
Ay. Keyifli, keyif aldım. Çok güzel.
Çok merak ediyorum geleceğim.
Yalanlar, yalanlar, yalanlar.
Yalan mı?
Hayatımızı sarmalayan yalanlardan bahsediyoruz.
Eğer köprüden karşıya geçecekseniz deli bir trafik vardır. Sebebi ya kaza olmuştur ya da birisi köprüden atlayacaktır. Biri çıkmış, istekler, dilekler, talepler, yok onu istiyorum, bunu istiyorum. Bu hayat beni sarmadı. Yahu şu köprüye çıkıp kendinize böyle alternatif çalışmalar yapmaktan vazgeçseniz, yahu vazgeçin ya. Hani çalışma kısmını başka bir şey de yapabilirsiniz. Çalışın, başka yerlerde çalışın, topluma faydalı şeyler yapın ama Boğaz Köprüsü'ne artık lütfen çıkmayın.
Bazı yalanlar yıllandıkça yerleşir.